Gel bir gel gel gel. Bizim dayı bugün ters günden kalmış galiba, bayağı bir sinirli. Şunun bir kuşuna bakar mısınız? Şimdi bu umarım burada uyumuyordur. Uyuyormuş. Ben bu dayıyı bir uyandırıp geleyim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hello Neighbor'ın beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar en son geçen bölümden de hatırlayacağımız üzere şu kırmızı aracın bagajını falan açmıştık. Orada bir tane mıknatısımız falan vardı. Meğerse arkadaşlar o mıknatısı şu maymuncuğu almamız lazımmış. Şu mıknatısla işte şu maymuncuğu aldım ben arkadaşlar. Şimdi bu maymuncukla da arkadaşlar bir şeyler yapacağız. Şöyle bir başlayalım, hata alalım bir şu maymuncuğumuzu. Tamam, gidelim şöyle bir evin arkasına doğru. Hemen şöyle atla bakalım şu çitlerden. Tamam. Bizim dayı hala uyanmamış galiba. Ya uyanmamış ya da başka bir şeyler yapıyor. Ortalıkta görünmüyor çünkü. Tamam, gel bir şöyle. Şimdi arkadaşlar şu maymuncuğu şunu, şuranın üstünden aldım. Geçen bölümde denemiştim. Pek alamamışım ben onu. Tam şu kutuların üstüne atlayıp e, oradaki camdan aldım. Şimdi bir tane kutu alalım bir. Bizim yalnız dayı ortalıkta falan pek görünmüyor. Biraz beni tedirgin ediyor. Tamam, şu camı kırmamız lazım şöyle. Gerilim müziği çaldı. Tamam, bizimkisi gelsin bir arkadaşlar. Onu biraz oyalayalım. Ben şuradaymış. Gel bir gel gel gel. Bizim dayı bugün ters günden kalkmış galiba. Bayağı bir sinirli. Daha iyi koşmaya başlıyor artık. Tamam. Artık kar topu falan da atıyor. Kendini bayağı geliştirdi yani arkadaşlar. Tamam, şimdi bir şu dayımızı bayağı bir yormamız lazım ilk önce. Tamam, gel bir şöyle. Artık gelemez galiba buraya. Şöyle şu maymuncuğu da ona gösterelim de biraz siniri falan bozulsun. Tamam, atla bakalım şu çillerden. Gel bakalım, gel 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 gel. Şu pencereden içeri girmem lazım. Atla bakalım. Tamam. Şu anahtarı açalım bakalım. Şöyle hatta kapıyı da açalım. Bastım, açtık kapıyı. Tamam, bizim işimiz şu anahtarla. Alalım bakalım şu anahtarı. Gel bakalım sen bir şöyle. Çok iyi. Burada zaten yapacak başka bir şey kalmıyor. Tamam, atlayalım çıkalım bir şu camdan. Gel şöyle, gel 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 gel. Tamam, şimdi bizim dayıya yakalanmadan şurayı açmam lazım. Umarım arkadan bir yerlerden gelmez bir. İlk önce şu kutuyu da alayım hatta bir. Tamam, kutu lazım olabiliyor bazen. Yalnız bizim dayı ortalarda gözükmüyor diyecektim ki tam da karşıma çıktı. Şunu bir iyice oyalamamız, yormamız lazım arkadaşlar. Tamam, şöyle çekelim bir üstümüze. Nasıl da adam kartopu fırlata fırlata geliyor. Tamam, gel bir şöyle. Allah Allah, ne oldu? Bu sefer peşimden koşmadı. Spor falan yapıyor galiba bizimkisi. Koşuşturuyor oradan şuraya. Tamam, tekrar bir onu çektim şöyle kendi üzerime doğru. Tamam, gel bir şöyle iyice seni bir yoralım. Gel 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 gel. Atlayalım bakalım şunun üstünden. Tamam, şunun bir kuşuna bakar mısınız? Gel bir gel gel gel. Seni bayağı yoracağız bir bugün.
Tamamdır. Bunu bayağı bir yorduk arkadaşlar. Şimdi arkaya gidip o bölmemizi açmamız lazım. Anahtarı aldık zaten. Anahtar umarım iki tane kutumuzla yeter zaten bize. Tamam, açalım bir şurayı. Şöyle bastık, açtık. Çok iyi. Şimdi bu anahtarı atalım bir ilk önce şöyle. İşimiz kalmadı bu anahtarla. Tamam, çık bakalım. Şöyle çatıya çıktık. Çok iyi. Tamam, şöyle bir şuranın üstüne şuraya atlamam lazım arkadaşlar. Tamam. Tam şöyle atladım. Çok iyi. Şimdi burada zaten bir şey yokmuş. Aşağı atlamam lazım şimdi. Tamam. Ee, bu odada bir tane anahtar var arkadaşlar. O anahtarı bulmamız lazım bizim. Yalnız nerede o anahtar? Umarım buralarda olabilirdi aslında. Yokmuş. Başka nerede olabilir? Ha, şu değil mi? Tamam. Bu sefer iyi anahtar bayağı kolay bir yerden geldi. Çok iyi. Şu çekmece açılmıyor zaten. Tamam. Tamam, şurada bir şeyler var mı? Yok. Tamam, anahtarı bulduğumuza göre çıkabiliriz o zaman. Şöyle atalım bakalım şu el sandalyeyi. Aç bakalım şöyle şu kapıyı. Dur bir basalım şöyle üstüne. Tamam, çok iyi açıldı. Tamam, şimdi buraya gelmiştik zaten arkadaşlar geçen bölümden. Şu anda nedensiz bir şekilde gerilim müziği çaldı. Bizim dayı buraya da mı gelebiliyor? Şu anda titremeye başladı filan oyun. Sesi filan geliyor, gülme sesi filan. Atlasam mı acaba pencereden? Baya bir gerilim müziği çalıyor şu anda. Gelebilir mi acaba buraya? Atlasam mı? Atla ya, atla şimdi. Anahtarı da almışız, durduk yere kaybetmeyelim. Tamam, gel bir şöyle. Bizim dayı buralarda görünmüyor arkadaşlar. O zaman tekrar bir çıkalım yukarıya. Şimdi şu rafı kullanarak üst kata gitmeye çalışacağım. Gel bir. Zıpla bir tekrardan. En üst rafa çıkmam lazım. Şuradan da bir çatıya çıkalım şöyle, çok iyi. Karşıya atlamam lazım. Tamam, çok iyi bir şekilde oraya da atladık. Şimdi gir bakalım bu pencereden tekrar. Tam şu sarı şeyin üstüne atlamam lazım arkadaşlar. Çok iyi, tamam atladık. Ee, tamam, şunu bir şimdi çevirmemiz lazım. Çevir bakalım. Niye olmadı? Heh, oldu, tamam şimdi. Bizimkisinin horlama sesi falan geliyor. Tamam, gel bir şöyle şimdi. Şimdi bu umarım burada uyumuyordur. Uyuyormuş. Ben bu dayıyı bir uyandırıp geleyim arkadaşlar. Çünkü o odada işim var. Tamam. Uyandırdım hatta. Gel bir şimdi şöyle onu bir arka bahçeye çekmem lazım arkadaşlar. Tamam, gel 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 gel. Gel dayıcım gel. Gel iyice bir sen gel bir şöyle. Tamam, hızlıca şimdi benim şu pencereden içeriye doğru atlamam lazım hemen o gelmeden. Atla bakalım hemen şuradan. Şimdi al bakalım anahtarı eline. Gel şöyle, gel gel gel. Şu gizemli kapının anahtarını aç bir sen.
Tamam, çok iyi. Atla şimdi. Lan hemen önünde. Kaç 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 kaç. Atla bakalım şu çitlerden. Tamamdır arkadaşlar. Paçayı da çok güzel bir şekilde kurtardık. Bugünlük de bu kadar yeter arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle güzel serilerin devamının gelmesi için videoya like atıp kanala da abone olursanız hem ben çok mutlu olurum hem de böyle güzel serilerin devamını getiririm. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.